İyi günler sevgili dinleyiciler. Odak Noktası'nın yeni bölümüyle sizlerleyiz. Ben sunucunuz Hakan Kayahan. Şu anda canlı yayında gençler arasında hızla yayılan bir yaşam tarzını, vegan ve vejetaryen beslenme alışkanlıklarını konuşuyoruz. Evet, az önce elimize ulaşan verilere göre Türkiye'de 18-30 yaş arası bireyler arasında bitki temelli beslenmeye yönelenlerin sayısı son 2 yılda %30 artış göstermiş durumda. Özellikle sosyal medya fenomenlerinin ve sağlık uzmanlarının etkisiyle bu eğilimin ivme kazandığı belirtiliyor. Şu an sosyal platformlar, vegan tarifler, hayvansal üretimin çevresel etkilerine dair içeriklerle adeta bir bilgi bombardımanına sahne oluyor. Yalnızca bireysel tercihler değil, toplumsal eğilimler değişiyor. Market zincirleri ve restoranlar vegan ürün çeşitlerini artırmak zorunda kalıyor. Bu da bize sadece birey değil, sistemin de dönüşmeye başladığını gösteriyor. An itibariyle uzmanlar bu yaşam biçiminin planlı yapılmasının altını çiziyor. Özellikle B12 eksikliği, demir ve protein gibi temel ihtiyaçların alternatif kaynaklarla mutlaka karşılanması gerektiğini vurguluyorlar. Aksi takdirde gençlerde yorgunluk, bağışıklık düşüklüğü gibi sağlık problemleri kaçınılmaz olabilir. Elbette bu tercih sadece sağlıkla sınırlı değil. Hayvan hakları ve çevre duyarlılığı da temel motivasyonlar arasında yer alıyor. Şu anda bazı büyük şehirlerde vegan festivalleri düzenleniyor. İstanbul'da Vegan Week başladı. İzmir'deki organizasyonlar ise haftaya start alıyor. Uzmanlar bu tür sosyal etkinliklerin gençlerin bilinçlenmesinde büyük rol oynadığını belirtiyor. Sokak röportajlarında gençler bu yaşam tarzını bir zorunluluk değil, bir farkındalık olarak tanımlıyor. Canlı yayında ben Hakan Kayahan. Odak Noktası'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.